Değerli izleyenler, Kurtsan'ın sunduğu Aydın Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda efendim devam ediyor. Bu seferki stand ziyaretimiz yine ev sahibi firmalarımızdan Tuğra Tarım ve yanımızda Sayın Hidayet Gürpınar var. Hidayet Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk Adil Bey, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Ee, Tuğra Tarım'ı tanıyalım. Kaç yıllık firmasınız, kaç yıldır sektörde ve hangi ürünlerle, hangi hizmetlerde bulunuyorsunuz? Sizleri dinleyelim.
Şimdi biz e, aşağı yukarı iki yıldır bir firmayız. İki yıldan beri bu işi yapıyoruz. Daha önce de e, bu işte iştigaldik ama yeni yeni bu üretimlere, imalin için, içindeyiz. E, kilit sistemi başta bizim ürünlerimiz. Ondan sonra özellikle şu fanımız bayağı son zamanlarda aktif. Onu yapıyoruz. Arkasından yatak sistemi, sağımhane demirleri. Yani A'dan Z'ye bütün çiftliklerin hepsini de imal ediyoruz. Hepsini yapıyoruz.
Yani tüm çiftlik ekipmanları imalatında varsınız.
İmalatçıyız. Evet, evet.
Ee, bu bölgeye göre mi hitap ediyorsunuz yoksa taleplere göre de e, Aydın dışına da çıkıyor musunuz?
Biz tüm Türkiye, yani buradan Tokat'ta da yaptığımız oldu, Adana'da da yaptığımız oldu, Bolu'da yaptığımız oldu. Türkiye'nin her tarafında bütün çiftlik kurumlarını yapıyoruz. Yani anahtar teslimi çiftlikte yaparız.
Yani
Sıkıntı yok. Her konuda yapabiliriz.
yani iki yıllık bir firma izliyorsunuz ama maşallahınız var.
Ee, yavaş yavaş, yani çok şeyde gözümüz yok. Yavaş yavaş bu işte ilerlemeye çalışıyoruz. İlerlemeye çalışıyoruz.
İnşallah. E, şu ana kadar çalıştığınız e, ahırlarda ortalama hayvan sayısı ne kadar?
Yani e, ortalama elli ile yüz arası.
Yani kaç başlık? elli ile yüz arası.
elli yüz arası. beş yüz başlık yaptığımız yer de oldu. bin başlık yaptığımız yer de oldu ama ağırlıklı olarak elli ile yüz arası.
Yani Türkiye'nin de böyle bir fotoğrafı ortaya çıkıyor tabii.
elli. Tabii. Şimdi bizim aynı zamanda danışmanlık ayağımız da var. Yani e, kardeşim de danışmanlık şirketi var. E, danışmanlık da yapıyor. Aynı zamanda proje yapıp projenin sonuna kadar da götürebiliyoruz yani. O imkanımız da var. Yani adam e, çiftçi, hayvancı e, proje yapacaksa A'dan Z'ye kadar bütün hepsini de yapabiliyoruz.
Yani sizin sac ayağınız kuvvetli diyorsunuz.
Yani yapıyoruz.
Hem danışmanlık firması olması hem de sizin imalatçı olup bu işleri e, anahtar teslimi yapıyor olmanız önemli bir unsur.
Yapıyoruz. Evet. Yapıyoruz. Yani burada e, kardeş firmalarımız da var. Onların da desteğiyle hep beraber bu işi yapıyoruz.
Evet, e, Aydın bölgesinde e, özellikle hayvancıların beklentisi nasıl? E, kilit sisteminde değişiklik isteyenler oluyor mu? Yoksa herkes bir standart tutturmuş o şekilde mi gidiyor?
Şimdi Aydın'dan daha ziyade e, Türkiye genelinde e, insanlar para durumuna göre hareket ediyor. Yani son bir yıldan beri para durumu, yani gelir durumu düşük olduğu için hayvancıların biraz geri planda kalmışlardı. E son bir aydan beri, iki aydan beri insanlar hareketlenmeye başladı. Üreticiler hareketlenmeye başladı. He bu ne oluyor? E, para kazandıkça para yatırıyor. Bu kilit sisteminden tutun, ondan sonra yatak sistemi, yeni hayvan alımı, ondan sonra sıyırma sistemi, hani komple altyapısını güçlendiriyor.
Modernizasyonu gerçekleştiriyor.
Hayvancı para kazanırsa para yatırıyor. Para kazanmayınca yatırmıyor.
Yani hayvancı yatırmaya meyilli, para yatırmaya meyilli. Sıkıntı yok.
Yeter ki kazanacağını bilsin.
Yeter ki kazansın. İşte bu tamamen bizim ülkemizdeki e, hayvancılık politikasıyla alakalı. E, politikamız iyi olduğu sürece hayvancımız da kazanıyor yani.
Evet, birçok ahır sahibiyle görüşüyorsunuz. Onlar ne diyor hayvancılığın gidişatı hakkında?
Yani ileri dönük çok beklentileri yüksek. Hayvancılığın iyi olacağını düşünüyorlar. Yani ileride para kazanacağını düşünüyorlar. Şu anda para kazanmıyorlar. Ama para kazanma düşüncesi bayağı yüksek. Herkes de zaten o için yatırım yapıyor insanlar. Para kazanacak.
Evet. İnşallah bu yatırımlar üretime dönüşür. Üretimde paraya dönüşür.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah e, yatırımcımız da para kazanır.
Tabii.
Köylümüz, üreticimiz.
Tabii biz e, şu fanımızı bilmiyorum arkadaşlar da gösterirse şu fan sistemimizde yapıyoruz.
Evet, detaylarda göstereceğiz.
Evet.
Hı hı.
Fan sisteminde bizim e, özellikle bu Aydın yöresinde e, bunlar bayağı etkili. Yani diğer kare fanlara nazaran bu, bu bizim yuvarlak dediğimiz fanlar daha homojen bir e, serinlik veriyor. E, süt verimini, et, et verimini olumlu derece etkisi oluyor. Bunları tavsiye ederiz diğer çiftçi, üretici arkadaşlar.
Evet, kaç metrekarelik alana etki verebiliyor?
E, otuz metre çapında ki alanı komple etki eder. Tabii bu çatının yüksekliğiyle alakalı. E, otuz metrekarelik alanı komple yapar. Yani otuz metre çapındaki alanı söyleyeyim.
Evet, aynı zamanda e, hem serinletiyor bir de yeri de kurutma gibi bir özelliği de var mı?
Tabii mutlaka onu ben atladım. Kışın da çalıştırabiliyorsunuz. Kışın yeri kurutma özelliği var. Ee, direkt yere vurduğu için homojen bir şekilde dağıtıyor ve yerdeki ıslaklığı kurutuyor. E böylelikle ayak rahatsızlığını önlemiş oluyor. Yani o şeyimize oluyor, avantajı oluyor.
Evet, o da önemli bir unsur. Hayvanlar soğuktan etkilenmiyor ama sıcak hayvanlar için önemli bir stres kaynağı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve siz de buna bu şekilde bir çözüm bulmuşsunuz.
Kesinlikle.
Ama kare fara göre, e, fana göre ne kadar uzunlukları var şeylerin, pervaneler?
dört metre, beş metre ve altı metreye kadar yapabiliyoruz.
altı metrelik var yani.
altı metrede yapabiliriz yani.
Helikopter pervanesi gibi.
Zaten helikopter adı üzerinde helikopter, parantez içerisinde helikopter.
Öyle.
<laughs>
İlgi nasıl ürüne karşı?
Çok iyi. İlgimiz güzel.
Özellikle sıcak iklimlerde.
Tabii bizim Aydın yöresinde iyi. İnşallah daha iyi olacak. Daha iyi beklentimiz.
Adana, Mersin, Urfa, Antep.
Daha iyi olacak inşallah. İnşallah.
İnşallah. Başarılar diliyoruz Hidayet Bey.
Teşekkür ederim. Ayağınıza, ayağınıza sağlık.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim ben de. Ayağınıza sağlık. Ee, fuar geçen seneye göre firma açısından katılımı yüksek.
Evet.
Bugün katıl ilk günü e, katılımcı sayısı da iyi. İnşallah daha iyi olur. E, fuarlar lazım.
İnşallah.
He, e, firmalar desteklenirse, ondan sonra vatandaşlar da desteklenirse katılım daha iyi olur.
Hem, hem yenilikçi hem argeci bir firmasınız.
Evet.
Tabii bu vantilatör, büyük pervane, helikopter işi işin bir boyutu. Yeni ürünler, yeni makineler de gelecek mi?
Var, var. Önümüzdeki yıllarda, yıllar demeyeyim, önümüzdeki aylarda yeni makinelerimiz gelecek. Ondan inşallah sizlerin vasıtasıyla tanışacağız.
İnşallah Hidayet Bey. Başarılar diliyoruz efendim. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkürlerim, teşekkürler. Kolay gelsin size de.
Çok sağ olun.
İyi çalışmalar, iyi yayınlar.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Evet değerli izleyenler, Hidayet Gürpınar Beyefendi'ye Tuğra Tarım olarak teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Bizler de canlı yayınımıza devam ediyoruz efendim.